Sizleri Afyonkarahisar Eczacı Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce bu zor dönemde özveriyle sağlık hizmetini devam ettiren siz değerli meslektaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Başta rahmetli Ömer Helvacıoğlu, rahmetli Melih Köken ve Sedat Zora olmak üzere odamızın bugünlerine gelmesinde emeği geçen tüm başkanlarımıza ve yöneticilerimizi de minnetle anıyorum. Bu sene biliyorsunuz Büyük Taarruz'un 100. yılıydı. Biz de Afyonkarahisar Eczacı Odası olarak bu kutlamalarda yer aldık. Ya istiklal ya ölüm diyen bir liderin önderliğinde Türk milletinin makus talihini yendiği büyük bir zaferin başlangıcıdır Büyük Taarruz. Atatürk gibi bir dehanın önderliğinde bilimle, sanatla ve akılla yeni, çağdaş bir cumhuriyetin kazanıldığı bir diriliştir Büyük Taarruz. Böylelikle de bizleri bu güzel vatanda özgürce yaşamamızı sağlayan, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle ve saygıyla anıyorum. Değerli meslektaşlarım, gerek mesleki, gerekse ülke olarak çok zor bir dönemden geçtiğimizi söyleyebilirim. Rusya-Ukrayna Savaşı'nın küresel olarak yarattığı olumsuz etkiyi maalesef ki ülke olarak biz de fazlasıyla hissediyoruz. Ve son bir yıldır özellikle ekonomik olarak freni boşalmış bir arabanın içinde sanki yokuş aşağı gidiyormuşuz gibi hissediyoruz. Toplumdaki gerilim de inanılmaz boyutta artmakta. İnsanların birbirine saygısı kalmadı. Toplumdaki şiddet de her gün hissediyoruz bunda. Bu sıkıntıların, bu sosyolojik sıkıntıların bir kısmı da yine aslında ekonomik sıkıntılardan kaynaklanmakta. 11 Ağustos 2022 tarihinde bir ilçemizde nöbetçi olan bir eczanemize o meşhur etken maddeden dolayı bir saldırıda bulundu değerli meslektaşlarım. Eczacı kalfası elinde bıçak olan bir kişi tarafından tehdit edildi. Eczanede darp edilmeye çalışıldı. Eczane darp edildi. Eczaneye zarar verildi. Biz bunu duyar duymaz hemen Hakan'la beraber eczanemize gittik akşam. Yanında olduk. Yine İl Emniyet Müdürü ile bu konuyu yüz yüze görüştük. Ve eczanenin sigortası olmadığı halde Türk Eczacıları Birliği tarafından zararın bir kısmının karşılanmasını sağladık. Şunun için anlatıyorum, şiddet artık eczanelerimizin içinde değerli meslektaşlar.
Yine son 15 yıldır hayatımızdan neredeyse çıkmış olan enflasyon canavarı ile yine bu dönem karşılaşmak zorunda kaldık. İğneden ipliğe her şeye %100, %200 oranında zam yapıldığı halde son 1,5 yıl içerisinde ilaca %72 oranında zam geldi. Günlük yaşantımızda hayat pahalılığına ek olarak eczanelerimizde artık neredeyse 2 kat, 3 katı bulan artan işletme giderleri nedeniyle bu son bir yıl içerisinde eczanelerin ekonomik olarak ciddi oranda eridiğini söylememiz gerekiyor. Özel hayatımızda ve eczanelerimizde gerçekten ekonomik olarak çok dikkat etmemiz gereken bir dönemi yaşıyoruz. Yapılan hesaplamalarda önümüzdeki dönemde eczane iflasları ile karşılaşabileceğimiz öngörülüyor. Eczane karlılıkları ve firmaların satış şartlarında da geçmişe göre ciddi oranda düşüş var değerli meslektaşlarım. Ayrıca fiyat farkı çıkarmayan ilaç da neredeyse kalmadı. Perakende satış fiyatı 40 lira 64 kuruş olan bir ateş düşürücü şurup için aile hekimliğine yazıldığında hasta yakının cebinden çıkan rakam artık 28 lira. Sağlıkta sosyal devlet anlayışında gelinen nokta gerçekten bizleri çok üzüyor. 2005 yılını hatırlayalım. 2005 yılında SSK'nın Sağlık Bakanlığı'na devri sonrasında aslında sağlıkta büyük bir reform yapılmıştı. İsteyen herkes cebinden fazla ücret ödemeden dilediği hastanede muayene olabiliyor, ilaç ve muayene için cebinden çok da fazla para vermiyordu. Sağlık hizmetlerine memnuniyet de o zamanlar daha iyiydi baktığımızda. Ancak geldiğimiz noktada sağlık sistemi, ben üzülerek söylemek zorundayım, artık iflasın eşiğinde. Aynı şekilde eczane ekonomilerinin de o döneme göre ciddi oranda eridiğini görüyoruz. Eczanelerin ekonomik anlamda son 30 yılın en zor dönemini yaşaması ve eczane ekonomilerinin dip seviyelerde olması nedeniyle tabii ki mesleki gündemimizde ilaç fiyat kararnamesi var. Aslında bu son 1-2 yıla kadar eczacı kamuoyunda ilaç fiyat kararnamesi ayrıntıları çok bilinen bir konu değildi. Özellikle İFK'nın önemini biz de Afyonkarahisar Eczacı Odası olarak bulunduğumuz her mecrada dile getirmeye de özen gösterdik. Ve İFK'nın eczacı kamuoyunda bilinirliği için katkı verdiğimizi de söyleyebilirim. Ancak özellikle Haziran başında birliğimizin yaptığı basın açıklaması ve sonrasında 54 Eczacı Odası'nın ortak hareket etmesi neticesinde Temmuz ayında ilaç fiyat kararnamesinde bir miktarda olsa düzenleme yapıldı. Yaklaşık eczacı karlılıklarının %1.8-2 oranında artış meydana geldi. Değerli meslektaşlar, bu artış, aylık 7800 liraya tekabül eden bu artış Temmuz ayındaki personel maaşlarına gitti eczacıların. Eczacının cebine giren bir rakam olmadı.
Ek olarak kademeler arası geçiş rakamlarının yükseltilmemesi ve bu rakamların da Türk lirası yerine yine avroya bağlanmaması nedeniyle ilaç fiyat kararnamesinde yapılan bu değişiklik eczacının yarasına merhem olacak bir değişiklik olmadığını hepimiz aslında eczanelerimizde her gün yaşıyoruz. Yani sonuç olarak değerli meslektaşlarım, bu mızrak bu çuvala sığmıyor artık. Türk lirası bazında satışı yapılan ilaçların Türkiye'de %55'e yakını 4. 5. kademe ilaçlardan oluşmakta. Eczane işletme giderlerinin de artık cironun %15'ini bulduğu bu dönemde bu karlılıkla artık bu işin yapılamadığını söylersem abartmış olurum belki ama bu işin artık yapılmasının zorlaştığını da söylemem gerekiyor. Pandemide özveriyle çalıştınız diyerek bizleri onur edenler farkındasınız değil mi? Pandemiden sonra bizleri ve eczacılık mesleğinin sorunlarını görmezden geliyorlar. Konuya sadece de eczane eczacısı boyutundan da bakmamamız gerekiyor. Bizler de yöneticiler olarak bu hataya bazen düşebiliyoruz. Eczacılık mesleğinin kurumlar nezdinde bir öneminin olmadığını aslında sağlık çalışanlarının özlük hakları için yapılan düzenlemede eczacıya hakkaniyetli bir düzenleme yapılmadığında da görmüş olduk. Kamuda çalışan meslektaşlarımız ekonomik olarak gerçekten çok zor bir dönem yaşıyorlar. Bakın bizler çok büyük bir şey istemiyoruz değerli meslektaşlar. Ülkesini seven bir meslek grubu olarak çalışanlarımızla birlikte hayatımızı idame ettirmek istiyoruz. Ve nitelikli sağlık hizmetine devam etmek istiyoruz. Bizler sadece hak ettiğimizi istemekte ve bunu da sağlık sisteminin sürdürülebilirliği için talep ediyoruz. Ve eczacılık mesleğini hayatta tutabilmek için ben sizlere kısaca isteklerimizi dile getirmek istiyorum. İlaç fiyat kararnamesinde 18 yıl öncesinin koşullarına göre belirlenen fiyat baremlerinin güncel duruma göre yeniden düzenlenmesini, yapılacak barem artışlarının enflasyon, ilaç fiyat artışları veya yıl sonunda belirlenen yeniden değerleme oranı gibi bir standarda bağlanarak güncellemelerin yapılacağı yeni bir model istiyoruz. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın hak ettikleri koşullarda görev yapmalarını ve özlük haklarının da iyileştirilmesini talep ediyoruz. Ülkemizin Sosyal Güvenlik Kurumu ile 2022 yılı protokolü için görüşmelere başladığı bu dönemde SGK protokolünde eczacıların içinde bulunduğu ekonomik darboğaz gözetilerek gerçekçi iyileştirmelerin yapılmasını istiyoruz.
Eczanelerimizde istihdamın devamlılığının sağlanabilmesi için kamunun desteğinin arttırılması, eczanelere KOSGEB ve İŞKUR desteklerinin sağlanmasını istiyoruz. Eczane ekonomilerinin sadece ilaç fiyatlarına bağlı bir yapıdan uzaklaştırılmasını ve yaptığı hizmetler karşılığında eczacının hak ettiği meslek hakkının verilmesini bekliyoruz. Ayrıca takviye edici gıdaların Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlandırılarak sadece eczanelerden ve eczacı danışmanlığınca kullanılmasını talep ediyoruz. Her zaman bulunabilir ve kolay erişilebilir olmasını biz eczacılar bunu hep savunuyoruz zaten. Ve tüm tarafların görüşleri alınarak ülkemizde yeni bir ilaç fiyatı belirleme politikasının belirlenmesini istiyoruz. İşte değerli meslektaşlarım, isteklerimizi artık yüksek tondan dile getirmeliyiz. Medyada daha çok görünür olmalıyız. Öncelikle halkımızı bilgilendirmekle başlayan tepki sürecimizi sonrasında Ankara'da yapılacak olan, 16 Ekim'de yapılacak olan Büyük Eczacılık mitingiyle devam ettireceğiz. Bu mitinge sizlerin, ailelerinizin, çalışanlarınızın katılımı gerçekten çok önemli. Çok önemli. Tabii bu arada da Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere iletişim yollarını sonuna kadar da zorlamaya devam edeceğimizi de belirtmek isterim. Ancak tüm bu yapılanlar sonunda istediklerimizi alamamamız durumunda kademeli olarak eczane kapatmasını da içeren bir süreç içerisinde kendimizi bulabiliriz. Bakın bulabiliriz diyorum çünkü bu konuyu zamanı geldiğinde ve o zamanın şartları dikkate alınarak tekrar değerlendirileceğini de belirtmek isterim. Değerli meslektaşlarım, bizler bunları isterken sadece kendimiz için bir şey istemiyoruz. Bizler hastanelerde -2. katta, morgun yanında yatan hastanın hayati öneme haiz ilaçlarını hazırlayan hastane eczacılarının hak ettiği değeri ve saygıyı alması için bu mitingi gerçekleştiriyoruz. Biz bu mitingi ilaç fiyat kararnamesinin 18 yıldır değiştirilmeyen baremleri nedeniyle ilaca her zam geldiğinde daha az kazanan bir meslek grubu olan eczacılar için istiyoruz. Ancak sadece eczacılar için bu mitingi istemiyoruz değerli meslektaşlar. Biz bu mitingi gecenin ikisinde hasta olan çocuğunu acilde muayene ettirdikten sonra eczaneye gelip 80 liralık antibiyotik ve ateş düşürücü şurup için 50 lira ilaç fiyat farkı ödemek zorunda kalan İbrahim Bey için de istiyoruz.
Kanser olan hasta annesinin hormon ilacını bulabilmek için çaresizce şehir şehir dolaşmak zorunda kalan Fatma Hanım için de istiyoruz. Ve biz bu mitingi tip 1 diyabetli çocuğunun hayati öneme haiz olan glukagon adlı ilacı bulabilmek için eczane eczane dolaşmak zorunda kalan Mustafa Bey için istiyoruz. Biz bunu sağlık sisteminin sağlıkta sosyal devlet ilkesine uygun bir şekilde yapılmasını ve daha iyi bir sağlık sistemi oluşması için düzenlemek istiyoruz. Bunu da belirtmek isterim. Afyonkarahisar Eczacı Odası olarak bu son bir yılın yönetim kurulumuz açısından çok yoğun bir gündemle geçtiğini de söylemem gerekiyor. Genel sekreterimiz biraz sonra sizlere zaten çalışma raporunu sunacak. Ben kısaca bu son bir yılda yaptığımız bazı çalışmalarla ilgili size bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında rahmetli oda başkanımız Eczacı Melih Köken'in vefatının seneyi devriyesinde çok güzel bir lokasyonda Ayazini yolu üzerinde Melih Köken Hatıra Ormanı'nın açılışını gerçekleştirdik. Yine Ekim ayında Ege bölgesinde bulunan 14 eczacı odasının yöneticilerinin katıldığı Ege Eczacı Odaları Danışma Kurulu toplantısının ev sahipliğini üstlendik. Yine ben geçtiğimiz yıl odamız genel kurul konuşmamda Afyonkarahisar Eczacı Odası Yönetim Kurulu ve delegeleri olarak Türk Eczacıları Birliği seçimlerinde Melih abimizin son 3 seçimdir uğraş verdiği ve artık son demine getirdiği Türk Eczacıları Birliği seçimlerinde Türk Eczacıları Birliği'nin yeni bir yönetimle hareket etmesini için elimizden geleni yapacağız demiştim. Ve bunu başardık değerli meslektaşlar. Melih abinin bu vasiyetini yerine getirdik. Bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Ve bunun sonucunda da Türkiye genelinde daha etkin, sözü geçen bir eczacı odası olduğumuzu da söyleyebilirim. Kasım ayında yine eczanelerden toplanan yaklaşık 2 ton miadı geçmiş ilacın imha işlemlerini gerçekleştirdik. Biz bu imha işlemlerini biliyorsunuz önceden 2 yılda bir yapıyorduk. Artık yönetim kurulumuzun aldığı karar gereği her yıl Kasım ayı veya Aralık ayı gibi İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber bu imha işlemlerini de her yıl gerçekleştireceğiz. Yine bu dönem iş yerleriyle meslektaşlarımıza özel indirim anlaşmaları yapmaya devam ettik. Şubat ayında eczacı kamuoyunda çok dikkat çeken bir çalışmaya imza attık. Eczanelerin işletme giderlerinde yaşanan farkı gözler önüne sermek için Afyonkarahisar genelinde 88 eczanede anket çalışması gerçekleştirdik. Yine eczane ve kurum ziyaretlerimize devam ettik. Ve önümüzdeki dönemde de yine tabii ki devam ettik. Bunu ziyaretlerimize devam edeceğiz. Yine bu dönem içimize sinen bir çalışma gerçekleştirdik. Türkiye'de tek olan, hiçbir eczacı odasında olmayan Sosyal Dayanışma ve Yardım Komisyonu diye bir komisyon kurduk.
Ve bu komisyona dileyen her kadın meslektaşımız girebiliyordu. Ve bu meslektaşlarımız Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hematoloji Bölümünde tedavi gören lösemili çocuklar için bir yaşam odası tefriş etti değerli meslektaşlarım. İçinde kitapların, oyuncakların olduğu bir oda tefriş ettik. Bu kadar güzel bir şey yaptığımızı aslında oraya gittiğimizde anladık. O çocuklarla beraber olduğumuzda anladık. Ben bu çalışmalar için komisyonumuza teşekkür etmek istiyorum. Ne uzun süredir üst birliğimizden kimse meslektaşlarımızla bir araya gelmiyordu. 24 Mayıs 2022 tarihinde Türk Eczacıları Birliği Arman Üney'in konuşmacı olarak katıldığı eczacılık gündemini değerlendirme toplantısını yine meslektaşlarımızın yoğun bir katılımıyla gerçekleştirdik. Sayın Başkan'ın katıldığı ilk toplantıydı. Seçildikten sonraki ilk toplantısıydı. Yine 10 gün önce de birliğimizin genel sekreteri ve merkez heyetinin üyesinin katılımı ile ikinci bir toplantıda merkez heyetimizi sizlerle buluşturduk. 14 Mayıs etkinliklerimizi pandemi sonrası yoğun bir gündemle gerçekleştirdik. Örneğin Odamız Gençlik Komisyonu tarafından hazırlanan Eczane Güvendir temalı afişler merkez ilçemizde bulunan billboardlarda yayınladık. Yine Park Afyon AVM'de hastalarımızı bilgilendirmek için stand açtık. Bu güzel organizasyonlar için de Gençlik Komisyonumuz üyelerine teşekkür ediyorum. Medyayı etkin bir şekilde bu dönem kullanmaya çalıştık değerli meslektaşlar. Gıda takviyelerinin internet üzerinden satışı, aşılar, dijital sağlık, eşdeğer ilaç, eczane ekonomileri konusunda açıklamalarda bulunduk. Ama en çok da ilaç fiyat kararnamesi ile ilgili açıklamalarda bulunduk. Hatta ilaç fiyat kararnamesinin eczacı kamuoyunda tanınırlığını arttırdığımızda söyleyebilirim. Yine bu dönem eğitim organizasyonlarımıza devam ettik ve bu çalıştı. Bundan sonra da çalışmaya devam edecekler. Ve eczacılık mesleğinin sorunlarıyla ilgili dosyalar hazırladık. Bunları Afyonkarahisar'da tüm siyasi parti il başkanlıklarına ve milletvekillerine göndererek bu konuları da gündemde tutmaya özen gösterdik. Yine bu dönemde yine samimiyetle ve özveriyle siz değerli meslektaşlarımızın sorunlarıyla ilgilenmeye çalıştık. Yüz yüze gelemediğimiz meslektaşlarımızı düzenli olarak aramaya çalıştık. Herkese elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Tabii bu arada da etik ilkelere de özen gösterdik. Ve tabii burada sizlerin de desteğini sonuna kadar da hissettik değerli meslektaşlar. Yine de istemeden kalbini kırdığımız meslektaşımız olduysa da kendilerinden özür diliyoruz. Bu son bir yıl içerisinde beraber çalıştığım odamızın yetkili kurullarına, İlçe temsilcilerimize, oda çalışanlarımıza ve desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemeyen siz değerli meslektaşlarıma teşekkürlerimi sunuyor. 25 Eylül Dünya Eczacılar Günü'nüzü kutluyor. Genel kurulumuzun mesleğimize ve Afyonkarahisar'a hayırlı olmasını diliyor. Mesleğimizi daha iyi koşullarda yerine getireceğimiz sağlıklı ve huzurlu günlerde bir arada olmak dileğiyle hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.